Efendim selamun aleyküm. Bugün altı Mart iki bin yirmi dört günlerden çarşamba. Yorumlu yorum günündesiniz. Biliyorsunuz pazartesi, çarşamba ve cuma Radyo Öncü ve Radyo Kent ortak yayınında Sadullah Ünsal'la beraber oluyorsunuz saat altıda. Efendim hani güzel bir söz var. Büyükler der ki asluhu neslihu, yani aslın neyse neslinde odur. Asalet, asalet insanların doğuşundan ölümüne kadar efendim kendinin bir istikameti mahiyetinde bir ifadedir. Ancak asalet herkes kaldıramaz. Paranın bir asaleti var. Paranın bir asaleti var. İmkan sahibi olursunuz, ticaret adamı olursunuz, iş adamı olursunuz. Paranın güçlenirsiniz. Onu taşımak için yok masanın üzerine anahtar atmalar, yok oradan onu aldım, yok buradan bunu aldım. Arabaya yol dayanmıyor, hanımla oraya gittim, fotoğraflar, kıllar, tüyler. Paranla rezil olursun. Asaletinle böyle yerin dibine girersin. Makamın da bir asaleti var. Herkes kaldıramaz. Makamın. Asluhu, nesluhu dedik ya. Yani olursun, olursun, olursun ama adam olmak önemli. Şimdi adam, oğlu biraz böyle adamlık emarelerinden zayıfmış. Oğlum sen adam ol, adam olamazsın. Baba nasihat ediyor oğluna. Oğlan diyor ki ya babasıyla ihtilaflı tabii ki. Şimdiki nesil gibi kimse büyüklerini atasını beğenmiyor ya. Şeyh Edebali ananı atanı sahi bereket büyüklerdir sözünü unutturduk bu topluma, bu cemiyete, bu sistemle, bu eğitimle. Her neyse senden adam olmaz demiş. Demiş demiş çocuk gitmiş okumuş etmiş eylemiş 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 mülki idare amiri olmuş. O, o yaşanılan coğrafyanın en yüksek makamına gelmiş. Özel kalemini çağırmış yanındaki e, mahiyetini. Babamı alın gelin demiş. Babası gelmiş makama. Demiş bak baba sen bana adam olmaz diyordun ama bak ben mülki en üst seviyeye geldim. Devletin, hani ben bir isim kullanmak istemiyorum da mülki idare amiri en üst seviyeye geldim bak. Oğlum ben sana mülki idare amiri olamazsın demedim. Adam olamamışsın adam. Adam olsaydın gelir babanın elini öper, hayır duanı alır. Ne yapardın? Beni onlara ederdin. Sen adam olamamışsın. İşte adam olmak ayrı bir şey.
Asluhu, nesluhu dedik ya. Şimdi son günlerde insanlar her şeyi her şekilde konuşuyor. Bilgin olacak ki fikrin olsun. Taşıma suyla değmen döndürüp topluma yön vermeye kalktın mı bir yerden o değmen kafana yıkılır, o çarkın içine girersin. Dün akşam saatlerinde bize bir video ulaştı. Videoda Davut Güloğlu denilen arkadaş, popçu, şovmen bir arkadaşımız var. Belediye başkan adayı olmuş. Hasbelkader nasıl olmuş? O Erbakan hocamızın mirası olan o e, milli görüşü nasıl temsil ediyor onu bilmiyoruz da. Bir video ulaştı elimize. Burada anlatıyor işte arkadaş. Birisi de diyor ki Düzce medyası beni tehdit etti. Benden para istediler. Oraya geleceğim. Ben buradan kendisini davet etmiştim. Para da istemiyorum demiştim. Bakın. Para istemiyoruz demiştim. Davetimi geri aldım. Seninle ne oturacak mekanımız, ne yüzümüz, ne edebimiz, ne adabımız. Sen her şeyi alt üst eden bir adamsın. Öyle bir adamsın ya. Netice itibariyle Düzce medyası bizden para. Kim istedi senden parayı? Davut Güloğlu. Kim seni tehdit etti? Pantolonla şalvar giymek arasında bir fark var. Etek giymek diyelim. Yani şalvar köyde gelinir de. Pantolon giyiyorsan, adamsan, delikanlıysan kim seni nerede nasıl tehdit ettiyse buradan açıkla. Topla bizi. Toplama. Zaten o videodan açıkla. Senin biz seninle muhatap bile olmayız bundan sonra. Düzce basını sen kimsin ya? Ne terbiyesiz bir adamsın. Ne seviyesiz bir adamsın. Ne edepsiz bir adamsın sen. Yalan söylüyorsun. Çıkıyorsun video yapıyorsun. Mahkeme kararı var. Seçim kurulu kararı var. İstifalar olmuş. Bizi istifa etmedi, kıldı tüydü. Tehdit. Seni neden tehdit etsinler? Kim etsin? Sebep ne? Davut Güloğlu. Ne karın ağrın var mı? Çiğ yemediysen niye hopluyorsun? Geçtiğimiz günlerde polisler evine bastı. Niye? İddia dolandırıcılık. Doğru. Kim? Senin evinin sahibinin ikametinde bir dolandırıcı aradı polis. Sen miydin? Ev sahibi miydi? Kimdi onu bilmiyoruz. Ancak bize farklı şekillerde enformasyonlar yapıldı. Biz dedik ki bu milli görüştür. Erbakan Hoca'dır. Bunun evladı Fatih Erbakan Hoca'dır. Bunlar ahlaklı adam, bunlar inançlı adam, bunlar milli görüşçü. Bunlara keder gelmesin diye Show T V'deki o yaptığım binalar vardı. İnsanlar seni dolandırıcılıkla itham ediyorlar. Günlerden beri bu haberi gönderiyorlar bize. Yapmadık. Ama şimdi programın sonunda size ekleyeceğiz. Seyret, yarın da bunun detayını vereceğiz. Siz buraya geldiniz. Sizi ağırladık. Uğurladık.
Saygı gösterdik. Ha gelelim para pul işine. Seni kim tehdit ettiyse söylemiyorsan namertsin. Hani ahlaklı belediyecilik diyorsun ya. O ahlak kimdeyse ortaya koyman lazım Davutoğlu. Seni kim neyle tehdit etti? Yazıklar olsun. Böyle bir ifade olmaz tüm Düzce medyasında. Var mıdır? Her yerde çürük elma vardır. Ve orada birisi diyor ki bir e, haddini bilmez, belki kapıyı da bilmez. Ne oldum delisi olmuş. Bu asaleti yanından geçemeyecek kadar asaletsiz adamlarla etrafın sarılmış. Öncü diyor, Sadullah diyor, Tezcan diyor. Ya sen bizi tanıyor musun? Sen bizi yani kimi neyle itham ediyorsun? Ve küfür ediyor. Bununla ilgili e, şeyi de e, Tezcan arkadaşımız Tezcan Solmaz bununla ilgili açıklamayı da yaptıktan sonra e, Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu. Yarın da ben de bulunacağım. Sen bize sen bize hiç yakışık almadığımız bir şeyle itham edemezsin. Bir de bir troll ordusu var. Düzce'yle hiçbir alakası yok bu adamların. Çoğunun yüzde doksanının Ankara'da, İstanbul'da vardır. Bak adamın sanatçılığına bir şey demiyoruz. Gördüğü tedaviler var bu Davut Güloğlu'nun. Ona da bir şey demiyoruz. Nasıl bir tedavi gördüğünü de biliyoruz. Neden dolayı gördüğünü de biliyoruz. Ona da bir şey demiyoruz Davut Güloğlu. İnsanın başına her şey gelebilir. Kontrol edemez kendini. Sıkıntı olur. Sağa sola bir, bir sıkıntılar olur. Olabilir, gayet doğal. Hastalık bu. Ama burada şu var. <coughs> Bize ve tüm kamuoyuna, basına ne diyorsun ya? Ne biçim bir hadsizliktir? Hangi imanla dedin? Hangi vicdanla dedin? Hangi milli görüşte dedin? Erbakan Hoca'nın ismini kullanırken kemiklerini sızlattın. Düzcelileri sen döveceksin mi ya? Söveceksin mi? Sen hasbelkader imkan yok da ihtimal yok. Zaten sen belediye başkanlığını kazanırsan Düzce benden kurtulur. Bırakır giderim buraya ya. Bırakır giderim. Meslekten de bırakırım. Beni kurtarmak istiyorsan sen bilirsin. Senden belediye başkanı mı olur ya? Adama kaldırıyorsun, atıyorsun. E sen niye sinirleniyorsun deyince ben hiçbir aday değilim. Ben vatandaşın ve arkadaşlarımızın, camiamızın sesini dile getiriyorum. Açıyorsun mikrofonu, sen kimsin? Bu mudur ya siyaset? Bu kadar cahil cüheyla bir şey olabilir mi? Etrafına toplamış cahil cüheyla birkaç millete efelik yapıyorsun ya. Şimdi geliyorum ben hani para pul. Sen bugüne kadar böyle hoplaya zıplaya şangır şungur dangır dungur milleti coştura coştura para kazanmaya, televizyonlara çıktığın zaman ekstra para almaya alışmışsın ya. Sıkıntı geliyor. Ha Beylerbeyi'nden, Beylerbeyi'de efendim villam vardı, ben oradan çıktım bir yere geldim. Oraya da dolandırıcılıktan polis geldi. Yani ayrı bir şey o da. Çok param varsa Musa Peltek var ya, il başkanı. Kiralık arabayla geziyor, ticaret yapmaya çalışıyor. Sakarya'da çok borçlu olduğu adamlar varmış. Paralarını ödememiş. Git onun parasını öde.
Herkes haddini bilecek. Düzce'de, Düzce'de biz bunun zaten er, e, insanlar bize hakaret de edebiliyor. Görüyor sosyal medyadan bir, bir dünya. Ben gene söylüyorum. Bizim hukuk büromuz var. Sosyal medya üzerinden yapılan tüm hakaretleri ne yapıyorlar? E, tespit ediyorlar, veriyorlar mahkemeye, alıyorlar parayı. Bu kadar basit. Çünkü biz kamu adına hareket ediyoruz. Millet bize küfür etti diye, hakaret etti diye patır kütür patır kütür diyecek halimiz yok. Ama şunu unutma Davut Güloğlu. Ben bugün ağzımı biraz çalkaladım ama, fırçaladım ama tam etkilere geçmedi. Seninle ilgili bir daha Davut Güloğlu ismini bile almak istemiyoruz. İlçelerde bak, Kaynaşlı'da pırıl pırıl bir aday. Aslan gibi bir insan. Belediye başkan adayı. Kaynaşlı'daki. Birol Şahin. Bir örnek daha vereyim. Boğaziçi'nde Mehmet Küçükoğlu. Pırıl pırıl bir aday. Yeniden Refah'a uygun. Bu Yığılca'daki Yığılca'daki <laughs> başkan adayıyla ilgili de çok şeyler söyleniyor da. Şimdi buradan e, bu, buralara e, fazla girmek istemiyorum. Muzaffer Yiğit'le ilgili. Muzaffer Yiğit Yeniden Refah'tan aday. Kendi e, sosyal şeyinde e, telefon tanımlamasında AK Parti'nin içinde fotoğrafı var. Yani bu yani bu bir, bir değişik bir adam. Buraya da nasıl geldiği noktasında da neden aday, nasıl aday olduğu noktasında da birçok şeyler var. Bunları Musa Başkan açıklar mı açıklamaz mı bilmiyorum. Nasıl başkansa. Bu memlekette, bu memlekette Davut Güloğlu'na irade verip de kendine sövdüren, dövdüren, böyle bağırttıran, çağırttıran, kıldı tüydü insanlar varsa ona benim diyeceğim bir şey yok. Gelelim bize ikide bir satılık kalem, fa, fa, öncü değil özlü T B olsun diyenlere ve etrafındaki örgütlenen adamlara. Ben Düzce'de bugüne kadar istisnalar kaideyi bozmaz. Yapılan hatalar, eksikler var mıdır? Vardır, insan şaşar beşer. Faruk Özlü'nün en kötü hatasının, en yanlış yaptığı işin Davut Güloğlu'nun yapmış olduğu en hayırdan daha asil, yüce ve büyük olduğuna inanan bir adam. Ki bu böyle aslında. İnsanlar bunu böyle tepki verecekmiş. Tepki nasıl veriliyor gördünüz mü? Tepki oylarını alacakmış Davut Güloğlu. Yol bilmez, iz bilmez, edep bilmez, haya bilmez. İnsanlara böyle e, ama normal tabii, adam tedavi görmüş. Normal. Netice itibariyle ben bir daha söylüyorum. O videolarından yayınla. Kim seni nasıl tehdit etti? İspatla.
Kim senden ne kadar istedi? Ha, bu televizyonlara geldiğiniz zaman siyasi partilerden reklam alınacak tabii ya. Burası Hilal-i Ahmer Cemiyeti değil. Bu medya kuruluşları, basın kuruluşları Kızılay değil, Poştini dergahı değil. Burası da bir ticarethane. Siz e, televizyonlarda bu kadar reklamlar var. Cumhurbaşkanından birçok lidere kadar e, yapmış olduğu e, programlardan bunlar bedava mı oldu sanıyorsunuz? Onu o da biliyor. Ama ne yapacak? Ucuz kahramanlıklarla medyaya şuna buna salvoyla reyting yapacak. Yani yaptığın şeyi nasıl izah etmek mümkün değil. Kimse seni Düzce'de tehdit etmez. Tehdit edip para istemez. Ha, istedi mi? Pantolon giyiyorsan onu açıkla. Pantolon giyiyorsan yani asluhu nesluhu diyor ya, bağlayalım sonucu. Padişahın bir tane maskarası varmış. Maskarası oturmuş. Huzura da bir suçlu almışlar. Ceza verecekler. Padişah sormuş yanındaki vezirlere. Bunu nasıl bir ceza yapalım? Nasıl bir ceza keselim buna? Vezirin biri demiş ki, hünkârım bunu kaynar suyun içine atalım, ezelim, çizelim, yoğuralım, edelim, ondan sonra fırına pişirelim, atalım demiş. Bu maskara diyormuş ki herkes aslına çeker, aslı aslına çeker. Diğerine sormuş. Demiş ki bunu ne yapalım? İşte ellerini ayaklarını nal çakalım, üzerine bir de aslı aslına çeker. Nesli nesline çeker. Maskara böyle diyormuş. Üçüncüsü demiş ki padişahım bunu demiş lime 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 doğrayalım. Bundan sonra iyi kurda kuşa ite köpeğe verelim. Aslı aslına, nesli nesline çeker deyince maskara, tabi maskara öyle, öyle hikayeden konulmuyor. Padişah demiş ki ikide bir sözümü kesersin. Bu ne hadsizliktir. Var mıdır bir cevabın? Hünkârım var cevabım demiş. Var. Birincisi, birincisinin demiş babası fırıncıydı. Sıcak suya attı, yoğurdu, fırına pişirdi. Öyle bir ceza verdi. İkincisinin babası nalbanttı. İşte nalları çaktı, öyle etti. Üçüncüsünün babası kasaptı. O öyle ceza verdi vezir. Yani aslı aslına, nesli nesline çeker. Asalet çok önemli. Herkes her makamın, her pozisyonun ne yapamaz? Asaletini kaldıramaz. Asalet pahalıdır. Kolay elde edilir ama bazen yani böyle bu tür işlerde kolay elde edilir ama çok pahalıdır, kıymetlidir. Zirvede kalmak gibi zirvede durmak, öyle zirveye çıkmak kolaydır ama zirvede kalmak zordur. Davut Güloğlu. Düzce'de hakikaten yıllardan beri, günlerden beri seninle ilgili eleştirdiğimiz konularda beni teyit ettiğin için teşekkür ediyorum sana.
Sana teşekkür ediyorum. Ben bundan bir şey olmaz. Buna e, itibar e, edilmez. Tepki oyu bile verilmeyecek kadar efendim nedir? Boş, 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 bir o kadar da hoş adam. Sanatçılığını tek bir şey demiyorum. Ne oldu Nur canım, Nur canım yatıyor kaldırıyor milleti. Eyvallah. Kabul. Ona bir şey demiyorum. Sanatçılıkla siyaset arasında, adamlıkla erdemlik arasında ince bir çizgi var. O çizgiyi ne zaman öğrenir bilmiyorum. Efendim bizden şimdilik bu kadar. Cuma günü akşamı saat altıda Yorumlu Yorum'da buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.